Arkadaşlar merhaba. Araç E seksen yedi bir yirmi. Araçta su kaçağı vardı. Onu bulmaya çalıştık. Buradan basınç testi yaptık. Radyatörün oradan su kaçırdığını gördük. Videosunu çektim, şimdi size gösteririm. Şimdi kaçak testi yapıyoruz. Radyatörün oradan basıyor. Onun dışında su olmasına rağmen su eksik uyarısı veriyordu. Su haznesini ve sensörünü değiştireceğiz. Büyük bir ihtimal ondan uyarı silinmiyor. Bu su haznesinin çubuğu oluyor. En yukarıda olduğu zaman su seviyesi en yüksekte oluyor. Aşağı indikçe de su seviyesi azalmış oluyor. Bu su seviyesinin çubuğu oluyor. Bu da su seviyesi azaldığı zaman uyarı veren sensör. Su eklediğiniz halde hala su eksik uyarısı alıyorsanız sensör bozuktur, bilginiz olsun. Bununla alakalı olabilir. Bu radyatör arkadaşlar. Bu da yeni su haznesi kutunun içinde. Şimdi radyatörü sökeceğiz. Yeni radyatör takacağız. Radyatörü taktık. Şimdi borularını takıyoruz. Tüm işlemler bitti. Yeni su haznesini de taktık. Bu arada ekranda su uyarısı veriyordu. Su eklememize rağmen silinmiyordu. Yeni hazne ile sensörü değiştirdiğimiz zaman su uyarısı da gitti. Tüm sorunlar bu şekilde çözülmüş oldu. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.